Dün geceden beri soracağım soracağım. Bak sen geldiğinde de bir acayiptin. Sonra böyle küp gibi içmeler, türküler, kendini kaybetmeler. Neyin var senin?
Babamı gördüm yine.
Aman be Narin ya. Kızım derdin ne senin? Ne anlıyorsun bunca yıldır adamı gizli gizli izlemekten? Hem geçmişim yok benim diyorsun. Hem de gidip gidip...
Bu sefer o da gördü beni.
Neyi? Yani konuştunuz mu? Tanıdım seni. Kızım böyle şey söylenmez mi ya? Ben de nesi var bunun diyorum. Ne oldu peki anlatsana.
Tanımadı beni. Tanımadı. Zaten yokum ben. Beni kimse tanımaz.
Gel canım.
Sonra yüzüme baktı böyle uzun uzun. İki elinde iki çocuğu. Biri Mehmet'in aynısı. Diğeri de Şadiye'nin. Öyle güzel oynuyordu ki çocuklarıyla. Tutmuş ellerinden. Gülüyordu. Babam. Babam ya. Çocuklarına gülüyordu. Allah Allah. Sonra bana baktı uzun uzun. Yüzüme değil ama göğüslerime baktı. Babam.
Göğüslerine mi baktı? Seni kendi kızın tanımadı, kendi öz kızının göğüslerine mi baktı hayvan?
Anne!
Kız baban nerede kız?
İçeride yatıyor.
Oh, gitmedi demek. Çok şükür Allah'ıma. Beni eğliyorsunuz sandımdı bak gitmemiş.
Dedik sana be Hatice. Nereye gidecek? Nasıl gidecek? Hey Allah'ım sen akıl fikir ver. Toptan deli bunlar ya. Hatice bir araba dayak yedin. Hala Moskov'u mu düşünüyor?
Ya öyle deme Erdoğan abi be. Ben gider dedim mirastan ümidi kesince ama bak gitmemiş gördün mü?
Baba!
Onca adak, onca dua bak işe yaradı demek.
Hadi gir bacım sen, hadi gir.
Valla senin hakkın ödenmez kardeş. Çok sağ ol.
Annem geldi. Annem geldi.
Acıdı yavaş.
Hatice'm sen bugün hiçbir işe bakma. Sen yatıver. Bak oturtma yaptım da akşama da bir çorba yapıveren ben.
Yat sen anne. Ben sana getiririm yemeğini.
Narin al kızım bunu.
Yemeğin yanına şöyle iki duble de rakı olsaydı Erdoğan işçiden.
Gönder oğlan ondan yollayıverem.
Oh.
Hayırlı akşamlar Moskov.
Vay kardeşim hoş geldin, gel gel. İki bardak dedik koca şişeyi göndermişim be kardeşim, Allah razı olsun ya.
Hadi bana da koysana diyeceklerim var.
Kızım bardak getir, turşu çıkarın oradan hadi. Geç lan sen de içeride otur.
Yok yok oğlan kalsın diyeceklerim onunla ilgili.
Yoksa yine bir alt mı yedin lan?
He? Yok be Moskov bir dakika dur. Başına talih kuşu kondu bu oğlanın sayesinde. Bak hastane telaşından seninle bir haftadır konuşamadım bir türlü. Bu oğlan var ya bu oğlan. Bu oğlan büyük topçuymuş meğer. Yaslan yaslan olalı böyle topçu görmedi dediler.
Bu salak.
Herkesin dilindeymiş bunun son maçı.
Abla, babam abimi öldürecek. Maç söyledi Erdoğan amca. Patırtı çıkması iyi olur, çok ödevim var.
Sen ne zaman maça gittin lan?
Şey oldu baba. Dört beş gün olmuştur.
Sen işe gidiyorum diye maça mı gidiyorsun lan? Ha? Nalbura.
Ne ya? Söyledin? Dur be Moskov dur. Hayvan herif! Moskov bir sakin ol, bir sonunu dinle. Hayvan! Otur sakin ol. Yaslan Spor'dan Necati Hoca seyretmiş bunu. Fener'de de oynar, Beşiktaş'ta da oynar, her yerde oynar demiş. Çok iş var bu çocukta demiş.
Duydun mu abla?
Öyle dedi baba. Maçtan sonra geldi. Seninle konuşacakmış. Evi sordu. Seni falan sordu hem.
Kemerle dövecek. Abla sakla önündekini. Abim buraya kaçarsa babam görür seni de döver. Kırar masanı.
Bulamaz, daha iki saat dersim var.
Acık az çalış sen de abla. Babam kızıyor işte hep birinci çıkınca.
Tabii alamıyor okuldan, yüz tutmuyor da ondan. Fırsat verir miyim ben ona? Daha kasaba birincisi olacağım bilgi yarışmasında. Görür o.
Abla.
Sus kız, şu işi anlayalım. Ne yapıyor babam? Ses kesildi.
Doğru mu lan?
Doğru baba. Çok iyi oynadım. Çok alkışladılar.
Gerizekalı, onu söylemiyorum öyle. Beşiktaş'ta falan filan oynayabilir misin?
Öyle de takım hocası baba.
Takım hocası ha? Vay. Ee, ne düşünüyor? Ne konuşacakmış benimle? Yani takıma falan mı alacakmış seni?
Gelecek işte senden konuşmaya baba.
Kaybol lan gözümün önünden. Narin'e söyle kahve yapsın. Dur. Kardeşim.
Şekerli.
Ya kardeşim bunun böyle gerisi gelir mi, arkası gelir mi? Bir şeyler olur mu sence ya?
Olur mu olur.
Vallahi mı?
Kalk kız. Babam kahve istiyor.
Ben yaparım. Ablamın çok ders var.
Narin dedi adam, Narin. Hem okumanıza falan lüzum kalmayacak Beşiktaş'ta oynarsan.
Sen Beşiktaş'ta.
Gerizekalı!
Bir dahaki sefere dizin tekmeleri futbol hayatın başlamadan biter.
Ah!
Bana bak Moskov. Hoca geldiği zaman ağırdan sat biraz kendini. Okuyacak çocuk falan de.
Ya ne diyorsun Erdoğan Allah'ını seversen ya. İki senedir okula gitmiyor oğlum bu ya. Beşi zor bitirdi bilmiyor musun? Mankafa gerizekalı teki be kardeşim ya.
Ya sana kaydını mı soracaklar? Gariban görürlerse çocuğu ucuza kapatırlar.
Bu iş olursa yırtarız değil mi birader? Ne demek ya öyle Beşiktaş'ta falan filan oynamak ya?
Para içinde yüzersin para.
Lan olur mu olur ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bir işimizi rast getir ya. Bir işimizi rast getir ya. Birader ne zaman gelir bu herif? Haberin var mı?
Bekleyeceksin Recep.
Ha?
Bekleyeceksin de öyle hevesli de beklemeyeceksin. Git kahvede otur. Evdekiler seni gelip kahveden çağırsınlar. İşin gücün varmış gibi görün. Bana bak, gariban görünme, hevesli görünme, tamam?
Doğru, doğru. Ulan ne çakal adamsın sen ya, yemin ediyorum. Bir kendine ayrın yok. Geri kalan herkese ayrım var ya. Nasıl beş parası geziyorsun be kardeşim? Afiyet olsun.
Allah bize de başka bir yerden gülmüş be Moskov. Evimde huzurum var hiç olmazsa. Param olmuş, huzurum olmamış neye yarar?
Bizde o yok. Ne yapalım, biz de paranın peşinde koşuyoruz.
Kapı kız şu işi. Babam gelecek yine. Dayak yiyeceğiz senin yüzünden. Zaten güç bela atlattık şu geceyi. Bir maraz çıkarma şimdi akşam akşam.
Kendi okumadın, beni de mi aldırmaya çalışıyorsun okuldan? Ama avucunu yalarsın. Kapı çiğneyecek, uf, karışma bana.
Gerizekalı. İn aşağı. İn diyorum sana. İn in. İn.
Ya bırak be bırak! Ya bırak! Ya bırak, bırak be bırak! Bırak! Hayır, bırak!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Baba. Bu kız, bu kız var ya. Yatağın altında gizli yer yaptı. Akşamları ders çalışıyor. Bizi de uyutmuyor. Açıyor ışığı. Evi de yakacak, bizi de yakacak. Geri zekalı.
Bağırma lan. Oo, tezgaha bak maşallah maşallah ya. Vallahi on numara olmuş ha. Biz elektrik faturası gelmesin diye dokuzlarda yatağa girelim. Hanımefendi gece on ikilere kadar ışık açık ders çalışsın. Ne kadar güzel maşallah. Ya. Lan!
Baba yapma baba, gözünü seveyim yapma baba.
Lan! Bu ne lan?
Yapma.
Ha?
Yapma baba, ne olur gözünü seveyim baba.
Ha? Ha? Ne yapma lan? Gitti! Gitti! Bundan sonra okula gitmeyeceksin. İşe gideceksin. Evet, para getireceksin. Anladın mı lan? Yat lan sen de yam yam.
Bir şey yok ablacığım, uyu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.